Yabancı mıyız? Bizi sonra da döversin.
Her neyse bir ara hatırlatın da sizi de aradan çıkarıvereyim.
Boş ver şimdi bunları reis. Biz işimize bakalım. Hangi masadan başlayalım önce?
Ulan arkadaş aşağı tükürsen fenası, yukarı tükürsen eleman. En iyisi çöp çekelim.
Ya reis, bence iki ayrılıp aynı anda iki masayı birden dövelim ha.
Ne var lan?
<laughs>
Bence hiç gerek yok. Masaları birleştirip iki masayı da aradan çıkarabiliriz.
Aslında önce Fenasi'yi döversek daha akıllıca olur reis. Hayır, önce elemanı döversek Fenasi denen dallama mevzuya uyanıp kaçabilir. O salak eleman nasıl olsa bekler. <laughs>
Yeter! Kesin ulan şamatayı! Ulan arkadaş çay bahçesi sahibi olmak ne zor işmiş ya. İnsan hangi masayı döveceğini şaşırıyor.
E abi bence bütün masaları dövelim ha. Hem baksana burada senin gibi kim bilir kaç yaz delikanlıya birden boynuz takılıyor ha. Bak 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 görüyor musun? Şu arka masadaki herifi görüyor musun? Karıyı gözleriyle yiyor resmen ya.
Gerizekalı dümbükler! Aşağılık sürüngenler! Salaklık abideleri! Angutlar!
Abi, abi ne vuruyorsun ya? Bırakalım da herifler boynuzlarına cila mı çeksinler?
Ye oğlum ye. Birazdan lazım olacak. Ye. İsmail abin ısmarladı nasıl olsa.
Hop hop. Ben, ben kimseye bir şey ısmarlamadım.
Amma unutkan oldun İsmail. Senin bakkalda açık hesabın var ya. Alması en kolay hesap. İsmail'in açık hesabı. Aç aç. Al al. Kefil mefil yok. Ye ye.
Bakkalda hesabım var diye bütün bunları hesabıma mı yatırdın lan?
Teessüf ederim tertip. Koç gibi kardeşim kız kaçırmış. Çocuğu gıdasız mı bırakalım yani?
Bana ne lan? Senin tıfıl kardeşlerin bakkal masraflarını ben mi ödeyeceğim?
Sen Memduh'un böyle tıfıl olduğuna bakma İsmail abisi. Yakında o da üç karı alıp en az yetmiş iki parça çocuk yapmazsa bana da memnun demesinler.
Evet abi, senin rekorunu kıracağım.
A- Allah'ım ne günahım vardı ki bana cehennem azabını bu dünyada yaşatıyorsun. Hay dağıtımda memnunla aynı bölüyü çeken ellerim kırılsaydı.
Hadi lan iyisin Memduh. On dakika sonra fulendamı senin elinden kimse alamaz.
Fulendam on dakika sonra on sekiz yaşına basınca İsmail abinin odasında yatacağız değil mi?
Neye takılıyorsun lan? Benim kalbim polis korkusuyla Ramazan davulu gibi vuruyor. Adamlar açtı fişi için o da beğeniyor.
Ayıp ediyorsun ama tertip. Polis gelmesin diye dua ediyoruz ya.
Ya şu saatleri bir saat ileri alma hikayesi yok mu? E, bir saat ileri alırsak me- Memduh'a yataklı gitmekten kurtulurum.
Saçmalama İsmail. Daha geçen ay saatler bir saat ileri alındı ya.
E ne olmuş yani? Bir, bir, bir saat daha ileri alsak fena mı olur? Hem elektrikten tasarruf edilir hem de ülke ekonomisine katkı olur.
Amanın! E, Polis otosu bizim bizim sokağa giriyor.
Amma işkillisin be tertip. Belki zabıtadırlar. Her resmi kıyafetliyi polis mi sanıyorsun?
Saçmalama lan. Zabıta gecenin on ikisinde sokakta ne arasın? Eyvah! Polis bizim apartmana girdi. Ay çıra gibi yandım memnun.
Korkma be tertip. Saat on ikiye yedi var.
Bir, bir şeyler yapın. Polisleri engelleyin. Yedi dakika yüzünden yedi sene yiyeceğim. Dakika başı bir yıl. Reva mı bu memnun?
Yürü tertip, polislerin yanına ineceğiz.
Hadi be. Ben polisten kaçıyorum. Sen yanına inelim diyorsun be.
Aşağı inip polislerin önünde numaradan kavga edeceğiz. Bizi ayırmaya çalışırlarken en az on dakika kazanırız tertip.
Tamam. E, peki niçin kavga edeceğiz?
Yahu bulur tırışkadan bir kavga nedeni. Hadi yürü.
Ha, tamam.
Yürü yürü. Yürü. Kırarım ulan kafanı. Sen benim Seda Sayan'ıma nasıl laf söylersin ha?
Ah!
Ha? Ha?
Söylerim tabii. Türkiye, Türkiye'de göbek konusunda kimse Sibel Can'ın eline su dökemez.
Sen oryantal danstan ne anlarsın ulan? Ha?
İn lan aşağıya.
Burada Seda Sayan'dan daha iyi çalkalayan var mı lan?
Bakalım kim daha göbek atıyormuş göstereceğim sana. Kimse onun üzerine göbek atamaz.
Koskoca adamlarsınız. Kavga etmeye utanmıyor musunuz kardeşim? Hadi ayrılın bakayım.
Ben bu kazmadan şikayetçiyim polis bey.
Ah, asıl ben bu hödükten şikayetçiyim memur bey.
Niye kavga ediyorsunuz kardeşim?
E, e, bu inek arabası Seda Sayan Sibel Can'dan daha iyi göbek atıyor diye memur bey.
Yalan mı ulan? Seda Sayan böyle böyle ama yalanım yok. Sibel Can yapabiliyor mu bunları?
E, bu devirde kimse sultan değil, pelinam değil, tilinam değil.
Seni Allah kurtarsın.
Aa!
Siz şimdi bunun için mi kavga ediyorsunuz?
Evet polis bey, bu adama gereken cezayı verin lütfen.
Ya bırakın Allah aşkına kardeşim ya. Kafayı mı yediniz? Bu yüzden kavga edilir mi?
E, edilir, edilir.
Bari Fener Cimbom kavgası edin birader. Hiç insan bu yüzden birbirini kırar mı?
Kırar kırar.
Hadi öpüşüp barışın.
Ayıp ayıp.
Dört dakika kaldı tertip. Az sonra kefeni yırtıyoruz.
Tamam.
Siz şu dün geldiğimiz kız kaçıran adamın yakınları değil misiniz?
Ben değilim. Onun kardeşi kız kaçırdı.
Hop hop, suçu benim üzerime atma tertip. Evini kardeşime açarak yataklık yapmasaydın sen de.
Biz de şimdi sizin evi kontrole geliyorduk.
E, boşuna yukarı çıkıp yorulmayın. Evde kimse yok vallahi polis bey.
Dua et, hakikaten kimse olmasın. Yoksa on sene yataklıktan, beş senede görev başındaki memuru kandırmaktan yersin valla.
Allah ya.
Biraz da oyalamak lazım tertip.
Ya.
Biraz çabuk olun beyler, sallanmayın hadi.
Ben çabuk oluyorum memur bey de. Baksanıza buna. Takmış kafayı Sibel Can'a, merdivenleri bile çıkamıyor vallahi.
Bana bak Memnun Efendi, bana laf söyleyebilirsin. Berberliğime laf söyleyebilirsin. Ama Sibel Can'ıma nah söylersin. O bizi ta Miami'lerde temsil etmiş değerli bir şey insandır.
O Sibel Can var ya, o Sibel Can.
Ha?
Ee, o Seda Sayan'ın ön dışı olamaz be.
Gir, gir. El hareketi yapma memnun.
Yaparsam ne olur lan, yaparsam ne olur lan.
Beyler bırakın kavgayı da çekilin önümüzden. Çekilin. Çekilin.
Polis, açın kapıyı.
Dakika daha dayansak bu iş tamam. Hadi konuşmayın da gelin şu kapıya dayanalım. Amerikan filmlerindeki gibi zorlasalar bile içeriye giremezler.
Aferin kız Kafiye, sen galiba göründüğün kadar salak değilsin.
Açın kapıyı, bizi zor kullanmaya mecbur etmeyin.
Açtırma kapıyı memnun. Yani açtırma benim bayramlık ağzımı memnun.
Açın kapıyı, bizi zor kullanmaya mecbur etmeyin.
On, dokuz,
Açın.
Açın polis.
sekiz, yedi,
Altı, beş, dört,
üç, iki, bir, sıfır.
Siz ikiniz çıkın bakayım ortaya. Çıkın çıkın. Çabuk. Çık çık çık.
Demek buradasın.
He, ne edek?
İsmail Bey, hem bu suçlulara yataklık yapıyorsun hem de alkışlıyorsun.
İçeri gir de orada görürsün alkışlamak nasıl olur.
Ee, şimdi gelinimiz az önce on sekiz yaşından gün alıp reşit oldu memur bey.
Ne yani? Şimdi bu kız on sekiz yaşını doldurmuş mu oluyor?
Evet, artık o reşitliğin zirvesinde.
Ciao, ciao Bella, ciao, ciao, ciao. Aa! Doğum günün kutlu olsun Signorita Pulenda.
Ay kendi ellerimizle yaptık.
Hadi toplanın da hep beraber yiyelim. Aa, memur beyler de ne kadar yakışıklıymış.
Cazibe önüne bak.
Hadi aslanım bir dilek tut bakalım.
Tuttum bile abi.
Ne?
İkinci karı için dilek tuttum.
İyi ki doğdun. İyi ki kaçırdın.